Buyurun, günaydın, hoş geldin, hoş geldin.
Günaydınlar, hayırlı sabahlar Mükerreme ablacığım. Hoş bulduk, nasılsın?
Buyur. İyiyim, seni sormalı. Sen nasılsın Kadir'ciğim?
İyiyiz vallahi, biraz uzaksın anca geldik. Hava da soğuk, günaydın dış ses.
Evet.
Günaydın Kadir, nasılsın?
İyiyiz vallahi, merak ediyorum evde neler değişti, sana gelmeyeli çok uzun zaman oldu.
Evet, 1,5 yıl oldu. Bakalım görelim neler değişmiş.
Hey gideyim, o mutfakta neler yaptık neler yaptık.
Neler.
Hadi bakalım, çay saatte gösterdim marifetini, eminim sen yemekte de gösterirsin.
İnşallah. Bugün başarılı olursak ne mutlu bana.
Hadi bakalım. Temizliğe bakmaya geldim ama önce bir şöyle bir mutfağa bakalım mı detaylı?
Tabii ki. Buyur. Tabii ki.
Hadi buyurun bakalım o zaman.
Hadi buyur.
Gel sen önden geç, bana yol göster.
Hadi buyur.
Mutfağa gidiyoruz.
Merhabalar, ben Mükerreme Böcek. 21 yıllık evliyim, 41 yaşındayım, 2 çocuk annesiyim, Afyon Bolvadinliyim, ev hanımıyım.
Yalnız yerler parıl parıl parlıyor uzaktan. Buzdolabımızın örtükleri serili, gayet tertipli, düzenli. Mükerreme abla bu ne?
Bunu kahve yanında ikramlık yaptım seni gelecek diye, ev baklavası. Deprem özel haftasına En Hamarat Benim ekibinden bana bu teklif geldiği zaman hemen hiç tereddüt etmeden kabul ettim. Depremzede kardeşlerimize bir nebze bizim de çorbada tuzumuz bulunursa ne mutlu bize.
Mükerreme Hanım, kızınız Adana'da okuyordu ama siz onu okula göndermediniz. Neden göndermediniz?
Yani diş problemi vardı. Randevusu gecikmişti 3 gün sonraya. O yüzden gidememiş. Değilse pazar günü uçacaktı. Deprem o da yaşayacaktı orada. Bir verdiğimiz karşıladı diyelim.
Çok güzel.
Bir yaptığımız iyilik önümüze mi geldi artık? Ne oldu?
Bence aldığın hayır dualar engel oldu. Çiğdem abla dedi ya, manav bir gün önce gitmiş oraya.
Evet.
Ertesi gün tuzla buz her şey.
Ben birazdan tabii eğer mahsuru yoksa kızınızla da konuşmak isterim. Bakalım o ne düşünüyor bu konuda.
Şimdi salona geçelim biz.
Tabii ki.
Gel buyur.
Buyur.
Burası güzel ama.
Normalde her konuda hırslı, tuttuğunu koparan bir bayanım. Ekstra bu hafta daha hırslıyım. Ödül kesinlikle benim adıma gitmeli. Buyur Kadir'cim, salona geçelim.
Aa, meşhur pembe koltukların dün gibi hatırlıyorum vallahi.
Evet. Babaanne koltuklarım çok eleştirilmişti.
Evet, Mükerreme ablanın Umre'den getirdiği çaydanlıkları, zemzemlikleri. Yok, sandalyeler arası falan çok güzel. Şöyle bir koltuğa bakayım. Yok, çok güzel koltuklar falan. Halıya baksana pırıl pırıl. Tüller müller maşallah. Sen nereyi açmayı bilmiyordun Mükerreme abla?
Duşakabin.
Duşakabinin altını Mükerreme abla sökmeyi bilmiyormuş.
Evet. Tüm Türkiye'ye benim sayemde öğretmiş olduk.
O gün geldik, söktük, altını temizledik.
Evet.
Hadi bir gel gidelim bakalım.
Hadi bakalım.
Söktün mü daha bizden sonra? Orayı sen bir sildin mi?
Ben daha önce çay saatinde yarışmıştım. Yemek programı olarak bu ilk olacak. Tabii ki ekstra hızlıyım. Bu hafta şampiyon ben olacağım.
Evet, Mükerreme ablanın banyodaki zigon sehpası, o da aynen duruyor.
Evet, değiştirmedik hala.
Hiç değişmemiş. Şimdi şuraya bir bakalım. Kız bu sefer niye gelmiyor bu?
Demek ki sen de temizlemeye temizlemeye galiba unutmuşsun.
Ben zaten bundan hayatta eve sokmadım. Sırf bu altıyla uğraşmamak için.
Ben de en kısa zamanda değiştireceğim onu Kadir. Zaten içi parçalandı.
Heh, geldi. Ben bir de bunun üstünü yıkanırken korkuyorum Mükerreme abla. Şu ortası çatlayacak da içine gireceğim diye.
Yok yok.
Bakayım. Aa yok. Mükerreme abla da çok şeyler değişmiş. Mükerreme abla.
Sizin program sayesinde duşakabinin altını temizlemeyi öğrendik.
Estağfurullah.
Temizliğimde sonuna kadar iddialıyım. Başak Burcu'yum. Titiz, temiz, hijyenik bir bayanım.
Gel, misafirler geldi mi? Aa, kapı çalıyor.
Gel Mükerrem abla, aç kapıyı.
Hadi açalım.
Aç aç, koymadılar ki bir ev gezelim.
Çay saatinde yarışmak benim için daha zor. Yemek her zaman yaptığım şeyler benim için daha kolay. Buyurun, hoş geldiniz
Merhaba.
Merhabalar.
hanımlar.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Mükerreme Hanım'ın karşılamasını beğendim. Sıcak, samimi geldi. Kolonyamızı da tuttu. Güzel karşıladı.
Mükerreme Hanım'ın karşılamasını sıcak ve samimi buldum.
Sen de hoş geldin Kadir'cim tekrardan.
Evet, hoş bulduk tekrardan, hoş bulduk.
Evime hoş geldik.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz Kadir Bey?
İyi, şükürler olsun, hamdolsun.
Çok şükür.
Günden güne işte biraz daha iyi olmaya çalışıyoruz.
Daha çalışıyoruz, evet.
Bu hafta sizin de enerjiniz bizi biraz daha kendimize getirdi. Evet, bugün Mükerrem ablanın günü, onun marifetini göreceğiz. Her şeyden yana bugün...
Evet. Merak ediyorum.
Eminim merak ediyorsunuzdur.
Ben çok merak ediyorum.
Ben sizden daha çok merak ediyorum. Çünkü Mükerrem ablanın dediğim gibi hiç yemeğini yemedim. Çayını içtim. Çay sofrası çok güzeldi. Hamur işinde eli yatkındı. Gayet güzel afyon bükmeleri yaptı. İddialı. Ama yemek konusunda marifeti nedir bilmiyorum. Ama Mükerrem ablayı şöyle kısaca bir tekrar tanıyalım mı? Siz çok fazla tanımıyorsunuz.
Tabii ki.
Ben az çok biliyorum ama en çok bildiğim şey Mükerrem ablanın Afyonlu oluşu. Zor bir zamandan geçiyoruz ama sen pandemi zamanında da zor bir dönemden geçtin. Yani sevdiklerini kaybetmenin ne demek olduğunu sen biraz daha erken öğrendin ve zor bir dönemde öğrendin ki hani ne cenazeye gidebiliyoruz ne bir akraba olarak bir araya gelip birbirimizi teselli edebiliyoruz.
Evet. Evet.
Çok o zamanki dönem daha da zordu.
Evet. Benim için pandemi süreci çok acı bir şeydi yani. En çok sevdiğimi, en çok değer verdiğim canım annem ben toprağa verdim. Anneannem de benim için bir o kadar kıymetliydi. Çünkü onunla da ben aynı sen gibi çok vakit geçirdim. Beraber kaldım. Dedem erken rahmetli olduğu için hani çok bir zamanımı evlenesiye kadar anneannemle kalmışımdır. İkisini 17 gün arayla ben toprağa verdim.
O 17 gün.
Yani bu travmayı ben 2 yılda zor atlattım yani.
Başınız sağ olsun tekrardan.
Atlatamadım da diyebilirim. Hırçınlık, hani sinirli, agresif. Ne diyeyim yani insanlara karşı falan aşırı bir böyle sinirli halim, parçalama isteğim, kırma isteğim. Çünkü annemi göremedim, yoğun bakımda ona ulaşamadım. İnsanlar istemsizce onlara bulaştırdılar. Bulaştıran kişi bunu hani söylemedi. İşte bu kim, kim, kim derken hani insanlara karşı içinde istemsizce bir sinir oluşuyor, bir sinir harbi oluşuyor yani.
Hırsını alamadın.
Hırsını alamıyorsun acaba hani neden böyle bir kötülük yapıyorlar? Hani ya silahla vurdurmuş ya da gelmiş bulaştırmış öldürmüş. Belki hani önceden söylenseydi tedbir alınsa kurtulabilir miydi diye düşünüyorsun. Çünkü annemin hiçbir sağlık problemi yoktu. 57 yaşındaydı. O yüzden yani hani kabullenmem, hani annemi kaybetmeyi kabullenmem benim için biraz zor oldu açıkçası.
Peki Mükerrem abla, bu bulaştıran kişi hastalıklı olduğunu biliyor muymuş kendisi?
Yani ben onu soracaktım.
Yani bence biliyordu, öyle diyeyim. Teyzelerim, dayılarım, onların çocukları, kuzenlerim. Yani aile katliamı gibi bizim hepimiz, yani bütün herkes 100 kişiden fazlası bu şeye bulaştı, öyle diyeyim.
Virüslü oldu.
Ama işte kimden geçtiği belli
Bir kişi de.
Ama onlar da isteyerek olmamıştır tabii.
olmaz. Yani
Bütün
Yani tabii kimse isteyerek
tabii
akraba bağı,
bulaştırmak
ki canım,
Yani.
istemez.
kimse kimseye.
ziyaret hani anneanne.
Hayır, isteyerek tabii ki bulaştırmaz ama bunu fark ettikten sonra en azından hani tedbir
Evet, evet. Ki görüşmemesi.
Söylemesi lazım yani.
amaçlı bende var. Hani size geldim, siz de tedbirinizi alın diyebilirdi. Benim hani açıklamak istediğim o yani.
Keşke o dönemde
Yani tabii ki kimse kimse.
Haklısınız ama biraz garip de bir hastalıktı. Mesela bizde de babam olduğunda evde Yani babamın bütün testleri negatif, PCR'ları.
Evet.
Onun da akciğer tomografisine çıktı mesela ama bizde hiçbirimize bulaştırmadı mesela.
Evet, bazılarında da çıkmıyor mesela ortaya.
Hani öyle bir şey de hani belki
Evet.
Ya şimdi o acıyla insan bilerek mi
çıkmıyor testlere. Tabii o acıyla insan düşünür.
Evet.
bilmeyerek mi artık onu araştırmıyorsun bile.
Evet, tabii
Evet.
O hırsıyla kim geldi de bulaştırdı?
tabii.
Yani evet, o acıya dayanamadığın için sorguluyorsun yani, istemsizce sorguluyorsun işte.
İşte o dönemde bir araya gelmemeye çok dikkat ettik
Evet.
Bir de şey
hepimiz.
Evet.
Dikkat etmeyince bulaşıyor.
hani insan şimdi son görev dediğimiz
Evet. Annesi yaşlıydı anneannem, bakıma muhtaçtı. Hani annemgil ilgileniyordu.
Ha tek kişi ilgilenseydi gider çıkar olmaz.
İşte tek kişiyle de o
Çünkü
annenle anneannen
olmuyor işte.
evde yaşlı var ya.
aynı evde miydi?
Hayır, gidip geliyorlardı
Gidip
İşte
sürekli. O eve her gidip gelen,
geliyorlardı, iyice bulaştı.
yollardan da bulaşıyor.
o eve her girene bulaştı, öyle diyeyim. Yaşlı kadına bulaştırdılar, oradan da herkese dağıldı.
Peki sen son görevlerini yerine getirebildin mi?
Kesinlikle. Yani ben annemin arkasından mevlütünü, Kur'an'ın her şeyini yaptım ama biz cenazesini göremedik. O ilk pandemi dönemlerinde kefenlendi, yıkandı ama hastanede oldu.
Öyleydi.
Biz içeriye almadılar. Tedbir amaçlı göremedim.
Sen annenin son yüzünü görüp de hiçbir şey yapmadın.
Ben göremedim.
Göstermiyorlar ki, bizim de
Göstermiyorlar pandemide.
Göremedim.
akrabalardan ölenler oldu.
Eşimle babam gördüm morgda. Benim görmemi babam pek istemedi. Çünkü hani benim şeker rahatsızlarım, kronik rahatsızlıklarım çok ya. O yüzden annen sen o şekilde hatırla
İyice fenalaşırsın.
Kadir Bey zaten mezarlığa bile yaklaştırmıyorlar.
diye şey yapmadı.
Bizim de akrabalar öldü.
Yok yok, biz katıldık yani, yaptık biz.
Uzakta duruyoruz. İşte 4 tane zor buluyorsunuz.
O işlemlerin hepsini yaptık.
Ama hani diyorlar ya insan bir kere soğuk yüzünü görünce biraz olsun içi bir nebze soğur
Evet.
Ama Covid'de mezarlığa bile yaklaşamıyorsunuz.
işte.
Bayağı uzakta duruyorsunuz.
Yani o dönemki ölüm de çok kötü bir ölümdü.
Çok acı.
Yani yakınları için
Evet.
Çok acı.
hele Allah yardım etsin.
Evet.
Şimdi Mükerrem abla bu süreçte çok zorlanmış. Psikolojik olarak da dediği gibi sürekli bir sinir. Bir de üstüne şeker siniri dediğimiz şey var zaten. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.